Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nasıl root yapılır onu göstereceğim. Bugün sizlere beş tane yöntem söyleyeceğim. Bunlardan bir tanesi mutlaka tutacaktır arkadaşlar. Kullanacağımız program ve yöntemlerin linkleri açıklamada var. Evet, ilk yöntemimiz King Root. King Root mobilden yapılır, internet gerektirir ve Android iki nokta iki ile beş nokta sıfır arasını rootlar. İkinci yöntemimiz iRoot. Mobilden yapılır, Android bir ile Android on arasını yüzde yetmiş oranla rootlar. Yani bütün telefonları rootlama özelliği vardır ama yüzde altmış ile yetmiş arası rootlar. Üçüncü yöntemimiz Kingo Root. Kingo Root gene mobilden yapılır, internet gerektirir, Android iki nokta üç ile yedi nokta sıfır arası rootlar. Genelde Kingo Root çok kullanılır. Yani eski Android sürümleri için çok kullanılan bir tercihtir. Dördüncü yöntemimiz SuperSU. SuperSU yani mobilden yapılır ama T W R P gereklidir. T W R P eğer sizde varsa SuperSU'yu zip halinde indiriyorsunuz. T W R P'deki install kısmından flashlıyoruz. Bütün Android sürümleri için geçerlidir. Son olarak beşinci yöntemimiz AutoRoot. AutoRoot bilgisayarla yapılır ve sadece Samsung için geçerlidir. SuperSU yükler. Neden Samsung için geçerlidir derseniz Odin'den yüklemeniz gerekir. Android telefonları ve tabletlerin hepsini rootlar. Kendi modelinize uygun AutoRoot dosyasını indirip Odin'deki A P kısmından tablet ya da telefonunuzu aktarınca tabletiniz rootlanmış olacaktır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bütün linkler açıklama kısmında var. Yorumlarınız olursa cevap vereceğim. Teşekkür ederim.